Selamlar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videomuzda Wuthering Waves'in 2.6 canlı yayın özetinden bahsedeceğim. Oyuna eklenecek olan içeriklerden bahsedeceğiz ki bunlar oldukça güzel. Ekstra wish ödülleri, tavıra eklenmiş yeni kısım, rerun bannerlar, keşif kolaylığı ki bu yamada inanılmaz güzel bir değişiklik fark ettirecek. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım, videomuza geçelim. Yeni karakterlerimizden de bahsediyor olacağız zaten. O zaman bana destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve ayrıca kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler dilerim. 3 adet yeni Redemption kodumuz yani Slit kodumuz var. Bunları oyunun ayarlar kısmından kullanmayı unutmayın. Sınırlı süreli, hem açıklama kısmında hem de sabit yorumda kodlar bulunuyor. Oradan kullanabilirsiniz. Şimdi bannerlerden başlayalım isterseniz. En merak edilen kısımlardan biri. İlk kısımda Augusta ile beraber hem Shorekeeper hem de Carlotta bulunuyor. İkinci kısımda ise Iuno ile beraber Ciccone bulunacak. Yani bannerler oldukça güzel. Özellikle Shorekeeper'da burada tekrardan gelmesi oldukça hoş. Ama şimdi yeni karakterlerden bahsedince artık hangisi arasında kararsız kalırsınız bilemiyorum. Ben önümüzdeki hafta hangisi almalı videosunu zaten çekiyor olacağım bu önümüzdeki yama için. Daha rahat karar verebilirsiniz diye düşünüyorum bu şekilde en azından. Karakterlerden önce ana hikayede hem ana karakterimiz için bir yandan Sequence Note elde edebileceğiz. Ki iki farklı ana hikaye kısmımız olacak. Birisi 28 Ağustos'ta yeni yamanın gelmesiyle beraber gelecek. Öteki ise 17 Eylül'de gelecek, hikayenin devamı. 17 Eylül'de Iuno Banner'ı ve Ciccone Banner'ı gelecek. Aynı zamanda 10 adet karakter wish'i ve 10 adet silah wish'i de Iuno Banner ile beraber herkese ücretsiz bir şekilde dağıtılacak. Yani ücretsiz ekstra 20 wish'imiz olacak. Bunun yanında günlük girişle beraber 10 adet wish de elde etmeye devam edeceğiz. Şimdi karakterlerimiz. Augusta ile beraber başlıyoruz. Kendisi alanda duran elektrik Broadblade kullanıcısı, yani çift elli kılıç kullanıcısı bir DPS karakter. Rakibine yapmış olduğu saldırılarla beraber farklı forteler biriktiriyor. Fortesini tamamen doldurduğu zaman Ekosunu alana çağırarak onunla beraber ortak saldırılar gerçekleştirebiliyor. Ultisinin ise iki farklı formu var. İlkiyle geniş bir alanda saldırı yapıp kendisini güçlendiriyor. İkinci kullanımıyla beraber artık çok daha seri arçık saldırılar yapıp patlamalar yapabiliyor. Ki bu karakter sadece bununla da kısıtlı değil. Takım arkadaşlarına hem kalkan kazandırabilme özelliğine de sahip ve takım arkadaşları outro kullandıkça kendi fortesini daha hızlı bir şekilde doldurup ikinci ulti formunu daha da hızlı kullanmasına imkan sağlayabiliyor. Yani bu karakter feci yok ediyor. Rakiplerine aman vermiyor gerçekten. Zaten ben karaktere fazlasıyla düştüm. Elektriği bu şekilde kırmızı bir halde alıp da bu şekilde saldırılar yapan bir karakter koydukları için çok memnunum. Artık elektrik geri geliyor oyuna. Oldukça fazla beğendim ben gerçekten bu karakterin tasarımını ve animasyonlarını. DPS olarak gerçekten pek yarı yolda bırakacak gibi değil zaten, çok fazla ön planda olacaktır Augusta. Silahı da zaten oldukça havalı. İsterseniz bunu da wish biriktirebilirsiniz. Fazlalık wish'iniz varsa veya şanslı olursanız bunu da almayı deneyebilirsiniz. Şimdi geçelim Iuno'ya. Iuno biraz daha destek odaklı bir karakter ama aynı zamanda kendisi DPS çıkartabiliyor. Olayı ne? Bu karakter vuruşlar attıkça Forte barını dolduruyor. Forte barını doldurdukça işte öncelikle yarım ay alanı açıyor. Burada ekstradan saldırılar gerçekleştirince bu sefer yeni aya geçiyor. Yeni aya geçtikten sonra işte vuruşlarıyla beraber bir yandan takım arkadaşlarını iyileştirebiliyor. Bir yandan kendisine hasar bonusu verebiliyor.
Bir de Dolunay formunu açabiliyor, alanını açabiliyor. Dolunay'ı açtıktan sonra da burada takım arkadaşlarına geçiş yaptıktan sonra takım arkadaşlarınız ekstra hasarlar çıkartabiliyor ve iyileşebiliyor bu alan içerisinde. Yani hem takım arkadaşlarına hasar bonusu hem de bir yandan onları iyileştirebilen güzel bir karakter Iuno'da. Aero karakter aynı zamanda eldiven kullanıyor. Hani havaya dalıp bir yandan farklı bir atmosfer oluşturması vesaire oldukça havalı bir karakter Iuno'da. Destek bir karaktere ihtiyacınız olursa Iuno gerçekten güzel bir seçenek olacaktır sizin için. Ancak Shorekeeper arasında gitgeller yaşayabilirsiniz tabii ki. Oyuna eklenecek yeni bölgeler de var. Burada oldukça güzel bir şekilde keşifler yapabileceğiz. Tabii yeni bölge eklenmişse o zaman nelerimiz var? Yeni bosslarımız var. Yine avlamamız gereken ekolar var. Ki burada yeni 2 adet eko seti ekleniyor. Ancak evet, ekolar çok ardı ardına ekleniyor. Eko setleri de çok ardı ardına geliyor. Bunda da şöyle bir kural yapmışlar. Augusta ve Iuno için geliyor zaten bu eko setlere. Bunlardan 3 parça takmanız set bonusu açmak için yeterli olacak. Yani 3'e 2 set bonusları açabileceğiz yine bu karakterlerde. Ayrıca yeni Nightmare Eko'lar geliyor ve bunları dönebildiğiniz, aynı Phrolova için özel ekoları dönebildiğiniz kısımlar vardı. Günlük yenileniyordu. Ekoları daha rahat kasabilelim diye. 1 ve 3 kostluklar için vardı ya. Aynısını bu yeni ekolar için de yapacaklar. Daha rahat bir şekilde dönebileceğiz. Şimdi rahatlıktan bahsettik. Oyunda kolaylaştırılmış olan bazı içeriklere bakalım. Artık bizim bu haritayı gösteren pusulamız çok daha geniş bir alanda gösteriyor. Bayağı büyütmüşler. Tabii sadece bu da değil. Yakalanması gereken böcek vardır, basit bir puzzle vardır. Bunları haritada bulamamışsınızdır. Direkt lokasyonunu size doğrudan gösterecek. Oraya doğrudan ışınlanıp puzzle'ları, toplanması gereken böcek varsa onları anında yapabileceksiniz. Yani keşif kısmı çok kolaylaşıyor. Sadece bu da değil ama. Kanat artık Rinascita dışında her yerde kullanılabiliyor. Yani ilk gelmiş olan bölgelerde, farklı yerlerde, her yerde kanadı uçmayı kullanabileceğiz. İlk bölgeler için uçmayı da gösterebilmek adına bir yandan etkinlik gelmiş olacak. Ayrıca bir de uçabilmek için belirli bir yüksekliğe ulaşmak gerekiyordu ya, yoksa süzülemiyorduk bir türlü. Kanadı açıp havaya doğru gidemiyorduk. Onu engelliyorlar. Artık şu şekilde olduğunuz yerden doğrudan kanat açıp uçmaya başlayabiliyorsunuz. Herhangi bir şekilde kısıtlama olmayacak. Belirli bir yüksekliğe falan çıkmanız gerekmeyecek. Keşif bu yüzden muazzam şekilde kolaylaştırıldı. Her şeyi direkt lokasyon olarak görebiliyorsunuz, gidip yapabiliyorsunuz, %100'de çok rahat ulaşabiliyorsunuz. Daha rahat sandıklar bulunuyor ve kanat uçmak her yerde kullanılabiliyor. Oldukça iyi geliştirmeler bunlar. Oyunda kolaylaştırılmış özelliklerden devam edelim. İşte başarımlardan olsun, herhangi bir etkinlikte olsun veya ödül alabileceğiniz herhangi bir şey olsun. Bir şeyi claim diye tıkladığınız zaman tüm ödüller artık gelecek tek seferde. Hani özel olarak gidip teker teker tıklamamız gerekmeyecek. Haftalık zindan şeyde özellikle çok yoruyordu bu. Onun önüne geçmiş oldular. Tower'a yeni bir kısım ekleniyor. Bu eklenmiş olan yeni kısımda ortaya iki kısım eklenecek. Ekstradan 100 Astrite ödülü alabileceğiz. Sonunda Tower'ın biraz daha fazla içeriği olmuş oldu. Bu konuda çok fazla bekletmediler neyse. Whimpering Waste ve Tower'da ilerlemenize göre bunlar yenileniyor ya zaten sürekli. Yenilendikten sonra ne kadar ilerlemişseniz ona göre otomatik olarak önceki seviyelerin belirli kısımları yapılmış olacak. Bir daha o kısımlara dönmeniz gerekmeyecek. Otomatik ödül alabileceksiniz. Whimpering Waste'de bazı güçlendirmeler artık kapışma boyunca barınız doldurularak elde edilebilecek. Hani Whimpering Waste'de birazcık dönmeniz kolaylaştırılacak tarzında diyebiliriz buna.
Ve bu şekilde bu kapışma alanlarımızda. Haftalık zindanın bonus karakterleri nelerdir? Takım kurması olsun, aldığımız bonuslar olsun. Bunların da görünümü oldukça basitleştiriliyor kullanımı ile beraber. Puzzle etkinliği olsun, anomali bulma etkinliği olsun, Dolak Campaign olsun, kule savunma etkinliği olsun. Bir yığın etkinlik var. Uçma etkinliği, keşif etkinlikleri zaten yine olacak burada. Günlük girişten zaten bahsetmiştim. Etkinlikler bu yamada harbiden bol. Üstüne bir de bu yama videosunun sonunda Galbrene'yi gösterdiler. Eğer bu karakteri bekliyorsanız önümüzdeki yama 2.6'dan da sonra bu karakter gelebilir. O yüzden şimdiden wishlerinizi biriktirmekte fayda var. Partitiye dalarken görüyoruz kendisini sinematiğin sonunda. Bakalım neler olacak bir hikayede. Onu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Genel olarak paylaşılmış olanlar bunlar. Harbiden yamada çok iyi ilerlemeler, iyileştirmeler var. Bazı grafik kartları için de ekstradan destekler ve geliştirmeler sunuldu. DLSS 4 özelliği geliyor gibi gibi. Yani tabii bunlar birazcık daha bilgisayar ağırlıklı. Farkındayım, telefonda kimileri gerçekten oynayamıyor edemiyor ama Wuthering Waves birazcık gerçekten bilgisayar ağırlıklı. Hani telefonda gerçekten kurtarmayınca harbiden kurtarmıyor durumunda olan bir oyun maalesef ki. Ama çok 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 fazla bu yamada ödülleri ve iyileştirmeleri çok iyi tutmuşlar. Özellikle iyileştirme kısımları lazımdı, çok iyi olmuş. Harbiden oyuncuları dinlediklerini gösteriyorlar bu konuda. Oyunu bir yandan kolaylaştırıp eziyeti azaltıyorlar. Ben beğendim. Yama gerçekten çok güzel içerikleriyle beraber, yenilemeleriyle beraber de güzel. Bu gidişle zaten Cyberpunk ile o yapacakları işbirliğine kadar oyunu çok daha fazla iyi hale getirecekleri çok belli yani. Gerçekten oyunu el üstünde tutuyorlar. Peki siz ne düşünüyorsunuz yama hakkında? Gelecek içerikleri, bannerları, özellikleri beğendiniz mi? Ne kadar wish'iniz var? Hangi karakteri wish atmayı hedefliyorsunuz? Aşağıda yorum olarak belirtebilirsiniz. Diğerleriyle beraber de artık hedeflerinizi paylaşırsınız. Bana soracak olursanız ben iki karakteri de deneyeceğim olduğu kadarıyla. Augusto'yu kesin istiyorum bir elektrik simp olarak da. Yuno'ya artık duruma bağlı olaraktan bakıvereceğim olur mu olmaz mı diye. O zaman hepiniz de izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Haftaya demiş olduğum üzere hangisini almalı videosuyla beraber de tekrardan görüşürüz. Bay bay.